Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sınırlı bir süre için gelen promosyon kodunu aktif edeceğiz ve sonrasında da paket açılımı gerçekleştireceğiz. Öncelikle promosyon kodumuz ne? Ona bir göz atalım. dört Mart arkadaşlar. Promosyon kodumuz üç gün geçerli olacak. Ben zaten kullandığım için kullandınız diyor. Hemen şuradan paketimizi alalım. Buradan hepsini al diyelim. Bu arada paketin içeriğinde doksan ikilik üç tane multi paket, doksan üçlük multi paket, pardon doksan ikilik dört tane multi, V I P, normal V I P ve iki milyon ile yirmi milyon arasında bir para var. Bunu aldık hepsini. Haydi bakalım. Bir oyuncu kutusu. Şunları bir açalım tek tek. dört tane oyuncu. dört tane multi paket. Japon mu? Bir Japonumuz eksikti yani. Takımda herkes tam, bir Japon eksikti. Hadi güzel bir şeyler ver. Arjantin'in solu. Insua. Haydi. Haydi ver güzel bir şeyler haydi. Ah. Al bakayım ben de mi? Kliş. Gal kliş. Klişe hocam bunlar. Peki, aha koşuyor. Vallahi koşuyor. L C. Medo. Fernando Reyes. Aga be. Senin gibisi gelmedi be aslan. Galatasaray senin gibisi gelmedi. Devam ediyoruz hemen. doksan ikilik oyuncudan ne gelecek bakalım. Joel. Joel. Alın bunu buradan.
Son paketimiz doksan üçlük. Bu da koştu. Haydi oğlum güzel bir şeyler. Nijeryalı, ne Nijerya'sı Allah'ın, Moses geldi ya. Victor Moses geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten. B B kutusunu da açalım. iki milyon ne yirmi milyon. Hadi bir, bir tanesini açalım. Gelen paketten ne geldi? on iki milyon geldi, güzel. Bunların hepsini bir videoda açacağım. O videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.